Vallahi mükemmel. Nasıl yaptık? <laughs>
Vallahi becerdik. Mucize, <laughs> koronanın virüsünü bulmuş gibiyim. <laughs>
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasıl?
Sokağa çıkma yasağımız var, evlerdeyiz.
Evet, bizde de kısmi sokağa çıkma yasağı vardır. Sadece geceleri tam sokağa çıkma yasağı uygulanıyor. Yarın da aynı şekilde pazartesinden itibaren sokağa çıkma yasağı kısmi de kaldırılıyor. Sadece gece 9'dan sonra sokağa çıkma yasağı devam edecek.
Gece 9'dan sonra mı hareketli sizin oralar?
<laughs> Biz ada ülkesiyiz. Biraz da bahar geldi bize, tamam mı? <laughs> Biliyorum, <laughs> baharın verdiği coşkuyla, o isyancı aşk duygularıyla millet sokaklara dökülür. <laughs> Komşuluklar.
<laughs>
Ama gece 9'dan sonra kapalı olacak.
Sizin oralarda sanat ne alemde Yaşar abi?
Vallahi bizim buralarda sanat ve bütün sanat faaliyetleri, tiyatro tabii ki başta olmak üzere durdu. İşte 10 Mart'tan beridir yani hiçbir sanat faaliyeti olmuyor, gerçekleşmiyor. Zaten sokağa çıkma yasağı vardı kısmı olarak. Biz de oyunlarımızı yani hemen hemen bütün tiyatrolar, bütün sanatçılar ve bütün organizasyonlar iptal edildi. Biz işte kapalı gişe oynuyorduk oyunumuzu gayet güzel. Yavuz, sevgili Yavuz haberini yapmıştı Tiyatro Dergisi'nde. İyi, iyi gidiyordu. Seyirci çok iyiydi. Hatta 2-3 hafta sonrası için dolu dolu bilet satıyordu. Korona bizi çarptı. Sadece bizim ekibi değil, yani Lefkoşa Belediye Tiyatrosu'nun, Kıbrıs Türk Devlet Tiyatrosu'nun, özel tiyatroların, amatör tiyatroların bütün oyunları iptal edildi. Hatta bizim yıllardır düzenlediğimiz Kıbrıs Tiyatro Festivali, o da bütün hazırlıkları iptal edildiği için Eylül ayında gerçekleştirecektik. Ancak maalesef bu yıl onu da ertelemek zorunda kaldık ki Türkiye'den ekipler gelirdi o festivale. Maalesef bakalım, belirsizlik içerisinde gidiyoruz. Mesela biz tiyatro olarak ilk bunu duyar duymaz tehlikenin gelmekte olduğunu fark ettik ve oyunumuzu durdurttuk biz kendimiz gönüllü olarak.
Bunu bir tek siz mi yaptınız yoksa diğer tiyatrolarda yaptı mı?
Çünkü diğer tiyatrolarda peşi sıra yaptı. Yani tabii ki ondan sonra hükümetin aldığı kararlar doğrultusunda okullar tatile girdi. Arkasından işte bütün iş yerleri kapandı. Kamu görevlileri idari tatile çıkarıldı. Böyle peşi sıra bütün tedbirler geldi. Tabii ki bizde çok karışıklık da yaşandı. Yani kafalar karışıktı. Yani çünkü ada ekonomisi yani zayıf bir ekonomidir. Zaten Türkiye'nin alt yönetimi olarak tanımlanırız.
Bu noktada kendi kendimize yetmek zorunda kaldık. Bir tarafta işte koronavirüs, diğer tarafta ekonomik sıkıntılar. Bu defa hükümet bir takım tedbirler aldı. Ancak bu tedbirlerini çalışanlara ve emekçilere ve işçilere ödetti. <laughs> Yani zengine, büyük <laughs> servet sahiplerine maalesef dokunmadı. Onlara yani görmezden <laughs> geldi. Çalışandan %25 kesinti yapıldı. Hala daha yapılıyor. Evet, maaşlardan, ücretlerden, özel sektör çalışanları işte yani işte onundan beri açlığa terk edildi ve yani hükümet bu şekilde bir yani sermayeden yana, zenginden yana bir tavır içerisinde, bunu da altını da çizerek belirtmek isterim.
Sahneler?
Sahneler kapalı. Biz bu konuda tabii ki devlet yani normal zamanda da sanata gerekli desteği vermiyordu. Bu konuda tiyatrolara maalesef veya sanatın genel anlamda bütün dallarına yani hiç bir desteği yoktu. Hatta biliyorsunuz Kıbrıs'ta yani çok trajik bir durum vardır. 20 sene önce yanan devlet tiyatrosu binası bile hala daha atıl vaziyette bir enkaz durumunda duruyor ve devletin tiyatrosunun binası yoktur. Yani bu şekilde bizim başlattığımız tiyatro binası yarım kalmıştı. Şimdi bu koronavirüs günlerinde yani hiç sanata destek olma gibi bir anlayışları veya bir politikaları söz konusu değildir. O bakımdan yani bir de bu ortamda bütün sanat dalları ama özellikle tiyatro, çünkü tiyatro kolektif bir sanattır. Birden çok insanın bir araya gelmesiyle var oluyor ve bir salon dolusu insanın da ancak vardır. Yani seyircisiyle birlikte vardır. Şimdi uzun sürecek olan bu kriz dönemi tiyatrolar ne yapacak? Yani bir boşlukta, bir varoluş boşluğuna düştüler. Ve bu boşluk içerisinde ciddi sıkıntılar yaşıyor. Yani kimisi ekmeğini kazanıyordu, kimisi işinden oluyor. Yani gerek teknik eleman, gerekse sanatçı arkadaşlar ciddi bir sıkıntı içerisine girdi. Oyuncusuz oyuncular sahnelere uzaktan bakıyor şu anda.
Sizce bu küçük sahneler, yani özel tiyatrolar kapanacaklar mı?
Şimdi tabii ki bu kriz sürerse ve uzarsa, yani işte Eylül ayı, Ekim, Kasım, yani Zaten şimdi yaz sezonuna da geliyor. Tabii ki yaz oyunları, turneler de vardı. İşte festivaller vardı. Yani Girne'nin festivali vardı. Mağusa Festivali vardı. Salamis Antik Tiyatro'da. Beyarmudu'nda festival vardı. Tiyatro festivalleri, müzik festivalleri hepsi iptal edildi. Çünkü bunlar daha fazla yaz aylarında gerçekleştirilen festivallerdi. Bahar aylarında gerçekleştirilen festivallerdi. Şu anda yani bütün bu camia belirsizlik içerisinde ne olacağını, devlet katkı, bir fon, bir destek, herhangi bir düşünce, bir anlayışı yok. Az önce bahsettim yani korona günlerinden önce de yoktu. Şimdi bu kriz döneminde maalesef böyle bir şey yok. Kendi yağımızla kendi ciğerimizi kavuracağız herhalde. Tabii ki burada bir başka sorun çıkıyor. İzliyorum Tiyatro Dergisi'ni de diğer yayınları da işte dijital ortamda ne yapabiliriz diye bir arayış vardır. Bu da bir başka,
Tam onu soracağım ben de. Biz bunu birazcık bu dönemin belleğini tutalım. Dünya genelinde bir pandemi olduğunda sanat her yerde ne oluyor? Benzerlikler, ayrımlar üzerine yapıyoruz Tiyatro Dergisi olarak. Ama bunun dışında tiyatrocular çoğunlukla ama bütün sanat erbapları konserler vermeye başladılar canlı yayında. Ya da böyle tek kamerayla çekilmiş tiyatro oyunlarını sergilemeye başladılar. Hem bu konuda ne düşünüyorsunuz hem de şu an sizin orada bununla ilgili bir hareket var mı?
yani bizde de bir arayış var. Yani işte ne yapalım diye. Bizler de arşivimizde bulunan bazı oyunları paylaştık. Gerek YouTube üzerinden gerekse belirli link üzerinden belirlenen. Diğer tiyatrolar da bunu yaptı. Burada da yapılıyor. İşte dediğiniz gibi işte tek kamera önüne geçip veya işte bu akıllı telefonlarla bir takım <laughs> gösteriler veya gitarını veya piyanosuyla çalıp söyleyenler, yani bu tür etkinliklere yöneldi insanlar ve bunu bu dijital ortamda paylaşıyor. Tabii ki ama bu sanatın esası değil yani. Anlatabilirim, sanatın özü bu değildir. Yani sanatın yapısına, ruhuna uygun değil. Yani bu şimdi bu bunalım, bu kriz döneminde bir arayış, bir varoluş şekli olarak ortaya çıkıyor. Ne yapabilir? Çünkü sanatçılar ve özellikle tiyatro sanatçıları büyük bir boşluğa düştü. Yani seyircisiyle var olan bir alan bizim işimiz. Şimdi biz bu dijital ortamda seyirciye nasıl ulaşacağız? Zaten yalnızlaştı insan. Yani bu postmodern çağda bu neoliberal politikalarla giderek insanın yalnızlaştığına tanık oluyorduk. Koronavirüs günlerinden önce de. Yani artık toplum yoktu, birey vardı ve bireyler ayrı ayrı bağımsız adacıklar gibi yaşıyorlardı. Yani ortak paydada, ortak dertte, ortak sevinçte buluşmak yoktu. Bunlar zayıflayan halkalardı toplumun.
Şimdi bu koronavirüs günlerinde ne yazık ki bu daha da katmerlendi. Yani tam da işte şöyle diyeyim, yani neoliberalizmin, yani kapitalizmin cilalanmış şekli bize bunu iyice dayattı. Yani böyle bir ortamdayız. Ha bunu işte tiyatro o kolektif yapısı içinde insanları bir araya getiriyor. 60 kişilik salonda da 500 kişilik salonda da, ama birden çok insan bir sosyalleşme, bir toplumsallaşmayı, paylaşımı yaşıyordu. Şimdi dijital ortamda yani aşklar da dijital olur herhalde artık. <laughs> Yani öyle işte, yani çünkü tiyatro göz gözedir, yürek yüreğedir, karşılıklı enerjinin gidip gelmesidir, buluşmasıdır, o sinerjinin oluşmasıdır. Şimdi burada yani tamam ben sizi görüyorum, siz de beni görüyorsunuz. Ama o enerji, yani canlı organizmaların buluşmasındaki enerjinin tadı, görevi, işlevi çok başka oluyor. Hazzı da başka oluyor, heyecanı da başka oluyor.
Biz şimdi sohbet ediyoruz, yani yine karşılıklı bir ritmimiz var. Bizi izleyenin bizi görmediği bir şeyin içinde olmak da oyuncu olarak, yani tiyatro oyuncusu olarak epey zorlayan bir şey açıkçası. Şöyle bir özelliği oldu bu sürecin.
Aynen.
Dünya üzerinde birbirimizin neler yaptığından birazcık daha haberdar olabildik. Yani maddi kaygımız olmadan, gitmeden görebildiğimiz bir şeyler oldu. Bunun yanında peki sizde seyirci desteği var mı şu an? Ne bileyim işte gelecek zamanlar için.
Yani şu anda hiçbir destek yoktur. Çünkü herkes ölüm korkusuyla her gün kafasına çakılan, mıh gibi çakılan evde kal, güvende kal. Kal, güvende kal. Sözcüğü her gün kafamıza mıh gibi çakılıyor. Şimdi insanlar böyle bir durumda zaten maaşlarını alamayanlar, kesintiye uğrayanlar ve düşünebiliyorsun belediyeler burada işte gıda dağıtıyor, açlık sınırında, hatta aç kalan insanlar vardır telefon. Şimdi böyle bir durumda yani hangi seyircimizin böyle bir desteğini beklemek de yani bence doğru değil. Çünkü insanlar can derdinde, aş derdinde, böyle bir ortam. Tabii ki bu ortamda şudur, yani ben kafa yoruyorum epey. Yani savaşlarda bile işte sığınaklarda, efendim belirli mekanlarda tiyatrolar oynanıyor. Hatta mesela İkinci Dünya Savaşı'nda Fransa'da ajitprop topluluklar sokaklarda, farklı yerlerde tiyatrolar yapıyorlar. Şimdi yani o 60 milyonun öldüğü büyük savaşta tiyatrolar devam ediyor. Peki biz şimdi virüsle yalnızlaştık iyice, kapandık evlerimize. Yani burada çok ciddi başka insana aykırı, kolektifizme aykırı bir saldırı vardır. İşte ben az önce neoliberalist, postmodern politikalardan bahsettim. Zaten böyle bir hedef vardı. İnsansızlaştırma anlayışı politikaları. Koronavirüsle iyice insansızlaştık.
Yani birbirimizle temas edemiyoruz bir kere.
Dışarı çıktığımızda edebilecek miyiz sizce abi?
Yani hayır, edemeyeceğiz maskelerle. Yani şimdi artık insanın eskiden iki yüzlü maskesi vardı. Şimdi bir de korona maskesi geldi. <laughs> Yani o nedenle maskeliler dönemi başladı.
Şimdi siz bizim için, yani Tiyatro Tiyatro Dergisi için de ayrıca çok kıymetli birisiniz ama Kıbrıs için de tiyatro adına aşırı kıymetli bir insansınız. Nerede?
Sağ olun, teşekkür.
Estağfurullah, bu siz teşekkür edin diye değil, olanı söylüyoruz. Sizin ellerinizle kurduğunuzu söyleyebileceğimiz bu tiyatro düzeni sizce nereye doğru gidiyor? Yani bütün bu yalnızlaştırmalar, virüs sonrası ekonomik olarak geldiğimiz nokta nasıl dönüşeceğiz sizce?
Valla şunu söyleyeyim sevgili Merve, yani tam bunu kestirmek sadece tiyatro açısından değil, dünyanın geleceği açısından da çeşitli varsayımlar öne sürülüyor. Yani işte bu en büyük virüs kapitalizmdir deniyor. Bundan sonra işte daha eşitlikçi, daha adaletli, daha özgür, daha ferah, refah bir dünyaya geçeceğiz. Hatta sosyalizme geçeceğiz diye söyleyenler var. Bir başka düşünce kapitalizmin daha da güçlenerek çıkacağını söyleyenler var. Bir başka daha büyük yıkımların geleceğini ifade edenler vardır. Şimdi yani bu genel dünyanın bir meselesi. Yani sadece evet yani tiyatro insandır, tiyatro hayatın aynasıdır. Biz hayatla, insanla birlikte var oluyoruz. Yani yürek vuruşumuz, nabız atışımız öylece gerçekleşiyor ve yaşıyoruz. Ama dünyanın geleceğini kestirmek şu anda mümkün değildir. Yani ancak bir takım dileklerde bulunabiliyoruz. Zaten Kıbrıs'ta sizler de biliyorsunuz, takip ediyorsunuz, yazılıyor, çiziliyor yani bu konuda zaman zaman Türkiye basınında da Kıbrıs Türk tiyatrosuyla ilgili. Ama aynı şekilde Türkiye'deki tiyatroda koronavirüsten önce çok ciddi sıkıntılar, krizler içerisindeydi. Gerek ödenekli tiyatrolar, gerekse özel veya amatör tiyatrolar. Şimdi bu koronavirüsle tüm dünya vurulurken hem de tam da şah damarından tiyatro tabii ki bundan çok çok daha payını alıyor. Çünkü iyice yalnızlaştı ve şu anda bir boşlukta herkes. Yani yarın işte diyelim ki bir takım iş yerleri açılacak. Tiyatrolar açılmıyor. Yani şu anda Türkiye'de de, Avrupa'da da, <coughs> Almanya'da da, efendim şeyde de yani Fransa, yani iş yerleri açılabiliyor ama tiyatrolar açılmıyor. Yani tiyatro aynı zamanda hele özel tiyatro bir işletmedir aynı zamanda. Çalışanları vardır. Bütün bunları göz önünde bulundurduğumuzda gelecek gerçekten endişe vericidir. Bunun içerisinden tiyatroyla nasıl çıkacağız? Tuzağa düşmeden çıkmak lazım. Çünkü kapitalizm zaten tiyatroya bir takım oyunlar oynamaktaydı. Yani metalaştırıyordu.
Hı hı.
Her şeyi paraya endeksli kılıyordu. Şimdi koronavirüs de ayrı bir tuzaktır tiyatroya.
Şimdi bu tiyatroda, tiyatronun işte ta antik çağdan yaklaşık 3000 yıllık tarihi vardır. Yani Antigone'nin, Prometheus'un, efendim Medealardan gelmiş bir geleneğin bugünlere Shakespeare'lerle, Çehov'larla birlikte ve modern tiyatroyla birlikte, o yaşanmışlıkla birlikte bütün bunların yani tamamıyla müzede mi kalacak ve böyle dijital ortamda sunacağız. İşte böyle böyle oyunlar vardı bir zamanlar. Şimdi ne yapıyoruz? Tiyatroyu nasıl yapacağız? Yani işte orada dostlardan görüyorum işte tiyatro kanalı ve oyunlar böyle tiyatro, yani devlet, tiyatro, her şey bir başı koyuyoruz. Şu anda söyleşimiz de söyleşi yapıyoruz. İnsansız bir şeydir ve tiyatronun özüne, ruhuna aykırıdır. Kabullenmez yani. Bence yani şöyle tiyatroyla bu sonra dileğimiz koronavirüs tanrılarının elinden ateşi Prometheus'un aldığı gibi tekrardan almak olsun.
Ne güzel dediniz. Sizin bu süreçteki kişisel yolculuğunuz, sizde ne yarattı? Yasta mısınız? Üretiyor musunuz? Ne üreteceğim? Ülkenin haline bak halinde misiniz?
Şimdi ülkenin haline bakıyorum. Yani memleketin haline bakıyorum. Çünkü insan politik bir hayvandır. Tüm bu olaylar yani politik bir bakış açısı, toplumsal bir bakış açısı gerektiriyor. Olaylarla ilgili yani bu ülkemde veya Türkiye'de veya dünyadaki olaylarla ilgili ama sadece bugün değil, yani bugünlerde değil, bu koronalı günlerde değil. Daha önce de yazıp çiziyordum zaten. İşte gazetelerde zaman zaman, dergilerde veya benim yayınladığım kitaplarla. Şimdi Umut En Son Ölür diye bir kitabım vardı. Onun ikinci baskısını, genişletilmiş baskısını hazırlamaya çalışıyorum. Bunu da fırsat bilerek. Bu arada işte zaman zaman paylaşımlar yaparım, yazılarımı işte öyle yani şey diyor, zaman zaman işte arkadaşlarla dijital ortamda buluşup sohbet etmeye çalışıyoruz. Bunun dışında burada tek başıma oyun oynadım. Yani işte Rumca Küstüm, Türkçe Kırıldım oyununu tek kişilik oyundu. Kıbrıslı yazar Faize Özdemircilerin. Şimdi yani bu çalışma mekanında tek kişilik oyun yaparım. Oynarım da seyirci yok.
<laughs> Doğru.
<laughs> Anlatabildim mi? Onun için biraz daha fazla düşünmeye, yazmaya meylettim bu dönemde. Yani kendi varoluşumu öyle gerçekleştirmeye çalışıyorum. Yazmak, düşünmek, biraz daha çalışma mekanımı tertiplemek, toplamak, arşivime bakmak bugünlerdeki en geçer akçe oldu. <laughs>
Önce sindirmemiz gerekiyor ki üzerine bir şey üretebilelim. Galiba bir de bu süreç öyle bir süreç.
Çok doğru söyledin. Yani şu anda yani sindireceğiz. Şimdi böylesi günlerde bu sıkıntılı günleri bir kere kabul etmemiz lazım. Yaşıyoruz bunu. Bu hayatımızın bir parçası haline geldi. Bununla ben ne yapabilirim? Nasıl yaşayabilirim ve üretebilirim ve yaratabilirimin cevabını bulmak gerekir. Bu doğru. Bizim KIBRIS olarak bunu da bu vesileyle söylemek isterim. Yani biz zaten burada izole olarak yaşıyorduk yıllardır. O bakımdan bu koronavirüs günlerinde bu şansımız oldu. Yani şanssızlığımız yıllardır Kıbrıs'ın politik nedenlerden dolayı izolasyon altında olması. Çünkü bu ada Afrodit'in adası, Pigmalion'un adası, efendim Otello'nun adası, Hala Sultan'ın adası. Yani bir mozaik kültür adasıydı. Şimdi burada ne oldu? Bu ada bölündü ve bu adanın bölünmüş başkentinde ben İstanbul'la konuşuyorum dijital ortamda. Bu bir fırsat, evet, sesimizi duyuyoruz. Ama buradan tiyatro olmaz. Başka bir şey aramamız gerekir.
Çok teşekkür ediyorum Yaşar abicim.
Ben teşekkür ederim.
Bu sohbet için. Biz bunu böyle
Bu fırsatı verdik. En azından sesimizi duyurmuş olduk. Bu
daha duyurmaya devam edeceğiz. Çünkü biz bunu böyle bir bellek tutmak için yapıyoruz ve 1,5-2 ay sonra orada muhakkak küçük bir hareketlenme olacaktır. Öyle umut ediyoruz. Öyle bir hareket olduğunda yeniden sohbet edelim istiyorum.
olacak. Tabii ki olacak yani işte ne derler, yenilmek, yenilmek, yenene kadar <laughs> yenmek, yenilmek. <laughs> Beckett'in sözüyle yani. Onun için devam edeceğiz. Bir çıkış yolu bulacağız. Ben ona inanıyorum yani. Umutsuz da değilim. Ben her zaman söylüyorum. Umut en son ölür.
Kesinlikle. Çok teşekkür ediyorum tekrar Yaşar abicim.
Teşekkür ediyorum.
Bir süre sonra sohbet.
Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
Siz de.
Bütün dostlara da selamlar.